Herkese merhaba. Bugün herkesin çok sevdiğini düşündüğüm klasik bir elmalı pasta hazırladım. Mutlaka denemelisiniz. Öncelikle iç harcımızı yaparak başlıyoruz. 3 adet büyük boy elmayı rendeleyerek tavamıza alıyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı şeker ilave ederek suyunu bırakana kadar hafif bir karıştırıyorum. Ardından 1 tatlı kaşığı tarçın ilave ettim ve karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Suyunu tamamen çektirmiyorum. Ben lezzetinin gittiğini düşünüyorum. Bu şekilde hafif sulu olacak şekilde hazırlamamız yeterli. Evet, şimdi hamur yapmaya başlayabiliriz. Oda ısısında tereyağı kullanıyorum. 125 gram. 1 Türk kahve fincanı pudra şekeri, yine 1 fincan sıvı yağ, 1 fincan yoğurt kullanıyorum. 1 çay kaşığı karbonat, yarım çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum daha kolay toparlayabilmek için hamuru. Artık unumuzu ilave etmeye başlayabilirim. Öncelikle 2 su bardağı un ilave ediyorum. Biraz yoğurup kıvamına bakacağım. Bu şekilde bütün kurabiye tariflerinizde veya poğaça yaparken mutlaka kontrollü bir şekilde yavaş yavaş unu eklemenizi tavsiye ediyorum. 1 su bardağı daha un ilave ederek tekrar yoğuruyorum. Toparlanmaya başladı ama yine de az geldi bu un. Bir yarım su bardağı daha ilave edeceğim. Yani toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Hamurumuzu güzelce yoğurarak toparlıyorum. Yumuşak, güzel, ele yapışmayan bir hamur olacak. Artık şekil vermeye başlayabiliriz. Hamuru 4 eşit parçaya bölüyorum ve her parçayı ayrı ayrı aynı şekli vereceğim. Evet, hamurumuzu nazikçe açmaya çalışıyorum burada. Olabildiğince açıyorum, ben büyütüyorum. Çünkü elmalı pastada ince hamur seviyorum ve iç harcını bol seviyorum. Ama daha küçük bir yuvarlak yaparak 6 parçaya kesebilirsiniz. Ben bu şekilde büyüterek 8 parçaya kesiyorum ve oldukça ince oluyor hamuru. İç harcımızı paylaştırıyorum uzun kısımlara ve klasik elmalı pasta şeklini vererek tepsiye yerleştiriyorum. Hamurumuz bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Bu şekilde hepsini hazırladım. 180 derece önceden ısıtılmış fırında hafif üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpiştirerek servis yapabilirsiniz. Afiyetler olsun.